Havayı şöyle iyice çek, ondan sonra bağırarak söyleyeceksin abi. Haydi bakalım. Dinliyoruz arkadaşlar.
Armağan Soydan, hepiniz hoş geldiniz.
Evet, Armağan abinin sesi için. Şimdi dinliyoruz Yusuf abi. Evet, tekrar bir duyalım Yusuf abinin sesini.
Yusuf, Yusuf Güler hepiniz hoş geldiniz.
Şöyle biraz daha bağır abi.
Yusuf Güler hepiniz hoş geldiniz.
Heh, aynen abi. Abi Yusuf abi, bu hava sana bir şey etmez. Hepsini at abi. Maşallah.
Yusuf Güler, hepiniz hoş geldiniz.
Güzel. Gitti mi abi?
Yusuf Güler hepiniz hoş geldiniz.
Yeni yeni düzeliyor abi. Evet abi, tekrar duyalım sesini.
İbrahim Atalar hepiniz hoş geldiniz.
İbrahim abi şunu Yusuf abi bitiremedi, sen bitir abi.
İbrahim Atalar, hepiniz hoş geldiniz.
Güzel. <laughs> Evet abi, sen ben gülmekten söyleyemem diyor. Abi bir daha bir şöyle bağırarak bir söyle abi.
Nedim Bayraktar hepiniz hoş geldiniz.
Çek dedim abi. Şöyle aşk ile bir çek bakalım. İçeri dışarı değil abi. Tamam abi, şöyle ciddi olalım.
Nedim Bayraktar, hepiniz hoş geldiniz.
Olmadı olmadı abi, şöyle beklemeyeceksin, hemen söyleyeceksin. Çek abi şöyle. Çek çek abi, çek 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 çek.
Nedim Bayraktar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet abi, tekrar duyalım bir isminizi.
İsmail Bostan.
Duymadık abi.
İsmail Bostan.
Oo, İsmail abinin sesi müsait. Abi hepsini çek İsmail abi.
İsmail Bostan.
Evet şimdi Sadıç Bey'in sesi güzel çıktı diyenler alkışlasın. Alkışa göre seçeceğiz ha. Yusuf abinin sesi güzel çıktı diyenler. İbrahim abinin sesi güzel çıktı diyenler. Nedim abinin sesi güzel çıktı diyenler. İsmail abinin sesi güzel çıktı diyenler. En fazla Yusuf abi mi İbrahim abi mi? Yusuf abi diyenler alkışlasın. İbrahim abi diyenler. Aynı abi. Abi ver o zaman, birinciyi seçmemiz lazım şöyle. Yusuf abi. İkinizin arasında kaldı. Şöyle bir daha bir tekrardan bir deneyelim. Sesini bir dinleyelim.
Yusuf Güler hoş geldiniz.
Çek Yusuf abi. Yarısını çek abi. Çeker, hepsini de çeker mi? Çek abi.
Ya Allah. Aklım döndü ya diyorum. Evet İbrahim abi tekrar duyalım ismini.
İbrahim Atalar, hepiniz hoş geldiniz.
İbrahim abi buyur. Sen bitir abi. Çocuklar şöyle aşağıya bir inelim bak. Hadi aşağıya bir.
İbrahim Atalar hepiniz hoş geldiniz.
Evet İbrahim abi diyenler alkışlasın. Yusuf abi diyenler. İbrahim abimiz birinci oldu abi. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla arkadaşlarımızı gönderelim.